Merhabalar, ismim Remzi Tevfik Yücel. Sizlerle bugün ikinci dönem web tasarım ve programlama dersi konularından olan etkileşimli web uygulamalarında veri tabanı işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ee, bu konuları beş ayrı bölümde sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. İlk aşama olarak veri tabanı oluşturma işlemini gerçekleştirdikten sonra kayıt ekleme, kayıt listeleme, kayıt düzenleme ve kayıt silme işlemlerini A S P nokta net web sitesi üzerinde gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak sizlerle bir veri tabanı oluşturarak işimize başlayabiliriz. Microsoft Office paketi altında yer alan Access programını kullanarak sizlerle bir tane veri tabanı oluşturacağız. M S Access veri tabanını kullanarak iki bin iki iki bin üç sürümü olan M D B türünde ve, e, masa üstüne oluşturacağımız bir web sitesi isimli klasörün içerisine D B nokta M D B isminde boş bir veri tabanı dosyası oluşturarak işlemlerimize başlayabiliriz. Bu veri tabanı dosyasını oluşturduktan sonra veri tabanı dosyamızın içerisine öğrenci isimli ve aşağıda özellikleri yer alan bir tablo oluşturalım. I D otomatik sayı, adı kısa metin, soyadı kısa metin, sınıf bilgisi kısa metin, alan adı kısa metin, dal adı kısa metin, öğrenci numarası sayı türünde bir veri tabanı oluşturduktan sonra aşağıdaki örnekteki gibi dört beş adet bir kayıt girelim içerisine, örnek kayıt girelim. Tekrar şu dosyayı açayım sizlere. Hangi alanlara ihtiyacımız var? Veri tabanımızı oluşturduktan sonra şimdi sıra geldi web sitemizi oluşturmaya. Microsoft Visual Studio programımızı çalıştırdıktan sonra New Project düğmesinden Visual C Sharp altında yer alan web uygulamalarından A S P nokta net web uygulamalarını seçiyoruz ve göz at düğmesinden masa üstümüze daha önceden açmış olduğumuz web sitesi isimli klasörü tıklayarak, e, projemizi buranın altına gerçekleştireceğiz. Uygulamamızın adı da web uygulaması, uygulaması olarak isimlendirdiğim bir uygulamayı buraya oluşturuyorum. OK düğmesini tıkladığımda benim için, e, uygulamamı oluşturuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Solution Explorer penceresi altında sayfalarımız yer almakta. Bizi şu anda, e, istemediğimiz dosyaları buradan kaldırmak biraz işimizi rahatlatacaktır. About dosyasını siliyoruz.
Default A S P X dosyamızı siliyoruz. Site master dosyamızı siliyoruz. Daha sonrasında web uygulamamızı gerçekleştirmek için artık dosyalarımızı oluşturmaya başlayalım. İlk olarak Access veri tabanımızın bağlantısını gerçekleştirelim projemizin üzerine. Şimdi proje dosyamız masaüstümüzde yer alan proje dosyamız masaüstümüzde yer alan web sitesi klasörü içerisindeydi. Masaüstümüzde yer alan web sitesi klasörü altındaki D B dosyamızı buradan proje dosyamızın altına taşıyalım. Ee, öncelikli olarak sağ tuş tıklayıp kes dedikten sonra web uygulamasının altında yer alan AppData klasörü isimli klasörün içerisine bu dosyamızı yapıştıralım. Artık D B M D B dosyamız burada. Şimdi tekrar Visual Studio dosyamıza geliyoruz ve AppData klasörünü tıkladığımızda yukarıdan e, Show All Files, yani tüm dosyaları göster seçeneğini tıklayıp D B dosyamızın burada yer aldığını görelim. Sonra bu dosyamızın üzerine sağ tuş tıklayıp Include in Project, yani projemize dahil et seçeneğini tıklayarak projemizin veri tabanı dosyamızın projemizin içerisine eklenmesini sağlıyoruz. Şimdi ise veri tabanı dos-, e, dosyamıza ekledikten sonra web uygulaması başlığımıza sağ tuş tıklayıp Add New Item seçeneklerinden burada yer alan başlıklardan data başlığını tıklıyoruz ve bir tane dataset ekliyoruz sayfamıza. Dataseti eklediğimizde gördüğünüz gibi boş bir, e, alan gelmekte. Bizler buradan Table Adapter nesnesini sürükleyip bu pencere üzerine bırakarak veri tabanı bağlantımızı gerçekleştireceğiz. Zaten, e, AppData içerisinde D B M D B eklediğimiz için burada otomatik olarak veri tabanı dosyamız gözükmekte. Daha sonrasında ise Next seçeneğini tıklayarak ilerliyoruz. Dosyamıza, veri tabanı dosyamıza bağlantı stringimizi burada otomatik olarak oluşturuyor bizim için. Next dediğimizde tekrar Next'e tıklıyoruz ve Query Builder düğmesini tıkladığımızda karşımıza tablomuz gelecektir. Buradan tablomuzu seçiyoruz ve Close'u tıklıyoruz. Burada tüm alanlarımızı işlem yapacağımız için yıldızı seçmek doğru olacaktır. Daha sonrasında OK düğmesini tıklayıp Finish'i tıkladığımızda artık tablomuz, e, datasetimizin içerisine gelmektedir. Bir kez bu sayfamızda çalıştırdığımızda Şu şekilde boş bir sayfanın gelmesi bizim için yeterlidir. Şimdi datasetle tablomuzu bağladıktan sonra web uygulaması başlığımıza sağ tuş tıklayıp Add New Item'dan bir web form ekleyelim. Ekle dedik. Web formumuz eklenmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi sol tarafta yer alan Toolbox çubuğumuz var. Eğer bu sizlerde gözükmüyor ise View menüsü altından Toolbox seçeneğini tıklayarak ya da Kontrol W seçeneğini tıklayarak Toolbox'ımızı burada gösterebilirsiniz. Hatırladığınız üzere bir A S P X sayfamızın üç farklı görünümü vardı. Kaynak kodu, bölüm, yani hem yukarıda kaynak kodu aşağıda tasarım modu ya da direkt tasarım modu, design moduna geçiş yapabiliyorduk. Bizler design modu üzerinden çalışacağız. Body içerisine, boş bir web formumuzda body nesnesi içerisine tıkladığımızda sayfamıza sol taraftaki toolbox'tan data başlığı altında yer alan Object Data Source nesnesini sürükleyip bırakıyoruz. Şimdi burada biraz önce eklemiş olduğumuz dataset içerisindeki tablomuza bağlantımızı gerçekleştirelim. Ee, Object Data Source'un sağ tarafında yer alan ok işaretini tıkladığımızda Configure Data Source, yani veri kaynağını ayarla seçeneğini tıkladığım, tıklayarak işlemlerimize başlıyoruz. Burada bizden e, veri kaynağımızı seçmemizi istiyor. Bu daha önce e, dataset içerisinde eklemiş olduğumuz Table Adapter nesnemizi buradan bir kez seçmek suretiyle e, ileri tıklıyoruz. Daha sonrasında Finish düğmesini tıkladığımızda bu bağlantımız gerçekleşmiş oluyor. Peki bu Object Data Source içerisine eklediğimiz verileri nasıl görüntüleriz? Yine data başlığımızın altında yer alan Grid View nesnesini sürükleyip sayfamızın içerisine bırakıyoruz ve buradaki Choose Data Source, yani kaynağı seç, kaynak, data kaynağını seç, veri kaynağını seç seçeneğinden Object Data Source biri seçtiğimizde artık veri tabanımıza içerisinde yer alan öğrenci tablomuzdaki verilerin buraya gelecek olduğunu görebiliyoruz. Sayfamızı bir kez çalıştırdığımızda veri tabanımızdaki tablomuzun içindeki kayıtların hepsini burada görebiliyoruz.